Yaklaşık dokuz ay oldu amatör liglerde futbola ara verileli. Profesyonel liglerde Kovid on dokuz pandemisi sebebiyle ara verilmiş, üç ay sonra ligler yeniden başlamış ve sezon bitirilmişti. Yeni sezonsa yaklaşık bir buçuk aylık hazırlık sürecinden sonra başlamıştı. iki bin yirmi Mart ayında durdurulan ve hala ne zaman başlayacağı belli olmayan amatör liglerde yaklaşık yetmiş bin futbolcu aylardır tek kuruş para alamıyor. iki bin yirmi iki bin yirmi bir sezonunun neredeyse yarısının tamamlandığı bu dönemde amatör ligler için iki bin yirmi Mart ayından beri adım atılmaması oyuncular ve takımlarda umutsuzluğa neden oluyor. Türkiye Futbol Federasyonu Amatör İşler Kurulu'nun amatör liglerle alakalı hala net bir açıklama yapmamasıyla beraber liglerin oynanıp oynanmayacağı da henüz kararsızlığını koruyor. Geçtiğimiz günlerde yaklaşık dokuz aydır futbol oynayamayan amatör futbolcular Türkiye Futbol Federasyonu'nun Riva'da bulunan merkez binasına yürümüştü. Futbolcuların protesto gösterisine Türkiye'nin dört bir yanında top koşturan amatör futbolcular katılmış ve tepkilerini dile getirmişti. Fakat bir sonuç alınamamıştı. Geçimlerini amatör lig takımlarında sağlayan futbolcular, teknik direktörler, malzemeciler, şoförler ve aşçılar, yöneticilerin önlemler alarak tıpkı Süper Lig, Türkiye Futbol Federasyonu birinci Lig, Türkiye Futbol Federasyonu ikinci Lig ve Türkiye Futbol Federasyonu üçüncü Lig'de olduğu gibi liglerinin bir an önce başlatılmasını istiyor.
Ben Mustafa. Vefa Spor Kulübü'nde oynamaktayım. Gerçekten zorlu bir süreçten geçiyoruz. E, bildiğiniz üzere yaklaşık dokuz on aydır e, amatör futbol ligleri oynanmıyor. E, amatör liglerde oynayan yaklaşık otuz bin kadar futbolcu var. Bu otuz bin futbolcu evine ekmek götürmekte açıkçası zorlanıyor. Zorlu bir süreçten geçiyoruz. Özellikle bal ligleri olarak e, profesyonel liglere en fazla oyuncu yetiştiren lig Bal Ligi. E, herkes ekmeğini farklı şekilde kazanıyor. Bizim de ekmek teknemiz futbol. Bizim antrenmanlarımız olmuyor e, şartlar altında. Antrenmanlarımız bazen başlayıp bazen de ertelenebiliyor. Çünkü sürekli tarih verip erteledikleri için ortada kalıyoruz. Açıkçası elimiz kolumuz bağlı. E, bir işe girip çalışsak e, çalışamıyoruz çünkü idmanlarımız olabiliyor. Ya da idmanlarımız olduğu zaman işe gidemiyoruz. Yani dediğim gibi elimiz kolumuz bağlı. Yani bu konuda büyük bir adım atılması gerekiyor. Denetimlerin yapılıp e, sağlık güvencemizin olması gerekiyor. Liglerin başlatılması kararındayım.
Türkiye Futbol Federasyonu Başkan Vekili ve Amatör İşler Sorumlusu Ali Düşmez'den gelecek güzel haberlere odaklanan amatör kulüpler bir yandan da hazırlıklarına devam ediyor.
Ben Ahmet Tüken. bin dokuz yüz elli dokuz İstanbul Fatih doğumluyum. bin dokuz yüz doksan beş yılında almış olduğum antrenörlük belgemden sonra şu ana kadar çok aralıksız liglerim devam etti. Birçok takımda hocalık yaptım. Hiç boşluğum da yok ayrıca. İşte bal liglerinde ve süper amatörlerde İstanbul'da, İstanbul dışında iki sene evvel Artvin'de hocalık yaptım. Geçen sene Kırklareli Vizespor'un hocalığını yaptım. Bu sene Zonguldak Devrek Belediyespor'un yeni hocasıyım. Yeni sözleşme yaptım. Yeni senenin başlamasıyla alakalı çalışmalar Futbol Federasyonu'ndan gelecek olan bilgiyle hareket edeceğiz. Bana göre bu liglerin oynatılması lazım. Futbol Federasyonu'nda bir açıklaması var. Diyor ki, yani kulaktan dolma ama bize geliyor. Resmi yazı yok, resmi söylem yok. Ben diyor ligi oynatacağım. Futbol Federasyonu'ndan gelecek olan müjdeyi oyuncu grubu, bakın hoca grubu değil, oyuncu grubu bu müjdeyi bekliyor. Allah onların da yardımcısı olsun. Kulüp yönetimlerinde yardımcısı olsun. E bugün şimdi futbolcuyu çağırıyoruz. Diyoruz ki gel oğlum diyoruz, işte yeni sezonda beraberiz diyoruz. Kulüp yönetimi diyor ki Futbol Federasyonu diyor açıklama yapmadan diyor oyuncuyu diyor çağırmayın. Biz keyif idmanları yapalım diyoruz mesela. O kırk beş günlük sürenin haricinde bir on beş gün yirmi gün bir araya gelelim. İşte haftada iki gün üç gün idman yapalım. Derleyelim, toparlayalım. Federasyon açıklamasından sonra sıkı çalışma temposuna girelim diye biz düşünüyoruz. Bizim düşünce açım şeyimiz bu. Ama kulüpler de tabii malum pandemiden dolayı test ücretleri ciddi bir sıkıntı. Test ücretlerinin sıkıntısının haricinde oyuncuya verilecek olan peşinatlar, zaten ülkenin ekonomisi biraz sıkıntı, biraz değil. Yani sıkıntıda. Herkes sıkıntıda. Yani o verilecek olan bedelleri de kulüp yönetimleri de kendileri açısından değerlendiriyorlar ki şimdi başlamayın diyorlar. Federasyondan gelecek olan açıklamayı bekleyelim diyorlar. Oyuncu zaten sabırsız. Günde, günde on sefer, yirmi sefer oyuncum telefonla arıyor. Hocam bir gelişme var mı? Ben de gelişme olmadığını herkes gibi Futbol Federasyonu'nun açıklamasını bekliyorum. Herkese bol şanslar. Allah herkesin gönlüne göre versin.
Geçtiğimiz sezon yüz elli bir takımla oynanan ve pandemi sebebiyle de düşmenin kaldırılmasının ardından iki bin yirmi iki bin yirmi bir için Bölgesel Amatör Lig'de takım sayısı iki yüz elli altıya yükselmiş oldu. Ancak katılım hakkı olduğu için ligden çekilecek takımların da olması bekleniyor. Yeni sezonda ligin kaç grupta kaçar takımlı olacağı, terfi ve düşme statülerinin nasıl olacağı merak ediliyor.